Ailelere çağrım önce kendilerini yetiştirmek olur. Ee, gerçekten anne babaların bizim önümüze hazır konan e, pedagojileri sorgulayarak işe başlamaları lazım. Anne babaların kendi bilgeliklerini kaybettiği bir dönemde yaşıyoruz. Yani hemen hemen her şeyin e, bir uzman eline teslim edildiği bir çağda yaşıyoruz. Bunun da bir yanılsama olduğunu aslında dekolonizasyon düşüncesi bize gösteriyor. Çünkü e, geldiğimiz döneme kadar bizler bir üst nesilden aktarım yaparak aslında bizden sonraki nesli nasıl yetiştireceğimize dair kalıplara sahiptik. Yaşadığımız dönemde ise biraz dijitalleşmenin, biraz işte e, yapay zekanın da hızlandırdığı bir süreç tabii bu. E, anne babaların bilhassa kendilerini gerçekten güçsüz hissettiğini görüyorum. E, kendilerine güvenmediklerini, ciddi bir özgüven kaybı yaşadıklarını görüyorum. E, bunu aşmanın yolunun yeniden kendi kökleriyle temas kurarak aslında üzerlerine bocalanan bilginin bir e, tek merkezli bir dünyanın ürünü olduğunu görmeleri ve belki orada problem olarak anlatılan problemin bizim problemimiz olmayabileceğine e, gözlerini açmaları gerektiğini düşünüyorum. O ihtiyaç bizim ihtiyacımız olmayabilir. Dolayısıyla sorgulayarak bilgiyi almaları, e, mukayeseli öğrenmeyi hem kendileri için hem evlatları için bir metot haline getirmelerini tavsiye ediyorum. E, herhangi bir alanda çalışma yaparken sanat olabilir, müzik olabilir, karşılaştırmalı, orada da karşılaştırmalı olsunlar. Batı müziğini dinlemeyelim diye bir şey yok. O da bir zenginlik, çok büyük bir zenginlik. Batı sanatı. Ama Batı sanatını taklit ederek Batı'nın önüne geçmek gibi bir hikayeye inanmıyoruz. Yani biz kendi değerlerimizle, insanı kendi bakış açımızla eğer sanata farklı bir yorum getirebilirsek bunun Batı'da da daha muteber olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla e, ailelere bence temelde düşen şey o e, sorgulayıcı bakış açısını ve karşılaştırmalı kültürü aile hayatları içinde de harekete geçirmek olur.